Arkadaşlar. Şimdi sizlere yeni güncelleme tanıtacağım. Aslında sevgililer gün güncelleme, yani sevgililer günü güncellemesinden önce miydi sonra mıydı karıştırıyorum ben onları, neyse. Böyle bir dünya vardı ama bu Kelo'nun paketi geldi. Ayrıca çok tatlış bebek paketleri geldi. Onları almayacağım. Zaten bu Kelo'nun paketi vardı, göstereyim size hemen. Bu. Şimdi bu güncellemede yeni gelen şeyleri göstereceğim. Motosikletli şeyler gelmişti ama bende şu bisiklet olduğu için onu almama gerek yok. Zaten onun kostümü hiçbir şey yapmıyor. Ondan dolayı almayın bence ama alabilirsiniz de. Bir saniye, benim seviyem 0 değildi. Paramın yanında seviyemi gösteriyor. Onu bakarsanız 0. Ben 19. seviyeydim, bir saniye. Yok gösteriyor. Neyse devam edelim. Ay çıktım. Şu kostümü almanıza gerek yok. Uçan balonu alın bence. Çok güzel uçuyor. Şunu aynı nasıl olsa. Bunu aldıysanız almayın. Çünkü aynı uçuyor. Ben başka bir karakterimden denedim. Bir de uçan şemsiyeyi aldıysanız onu almanıza gerek yok. Yenilikler sadece bu kadardı. Ama bilmiyorum, başka şeyler de olmuş olabilir. Sevgililer gününde kalan arkadaşlarıma güzel bir haberim var. Orada mağazaya girdiğinizde deniz yıldızı paketi ve ahtapot paketi göreceksiniz. Ama ben o paketi alamadım çünkü hızlı güncelleme yaptığım için. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Hepinize hoşça kalın.